Atakum sahilinde ilk defa bir pelikan gördük saat 11 sularında. Şaşırdık tabii ki, bu pelikan acaba burada mı, nasıl geldi diye düşünürken aklıma orman 112'yi aramak geldi. 112'yi aradım. Oradan da bana Orman Genel Müdürlüğü'ne bağladılar. İlgili kişilere söyledim. Yani saat 11'de gördüğümü, pelikan bitkin bir halde. Ondan sonra onlar da görevli arkadaşlara ileteceğiz. En kısa zamanda bilgilendirecekler dedi. O sırada başka bir vatandaşla görüştüm. O da saat 7'den beri, 8'den beri pelikanın burada olduğunu ifade etti. Görevli arkadaş da, telefonla görüştüğüm arkadaş da aynı şekilde sistemde kayıtlı bilgilere ulaştık. Aynı şekilde 7-8 gibi iletmişler. Bununla ilgili çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz diye söylediler. Ondan sonra pelikanı <laughs> yarım bir saat sonra baktığımızda pelikan yerinde yoktu artık. Sonu ne oldu bilemiyorum.
Bu bölgede hiç pelikan görmüş müydünüz abi?
İlk defa gördüm pelikanı. Yani herhalde Ege, Akdeniz bölgesinde olması gereken Karadeniz'de soğuk bir hava şartlarında burada kumsalda ilk defa gördüm. Biz de şaşırdık eşimle birlikte. Bilmiyorum sonucu ne olacak. Merakla bekliyoruz.